Kaza Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde bulunan dört Temmuz Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde gerçekleşti. Alınan bilgilere göre hareket halinde olan yetmiş dokuz yaşındaki M U yönetimindeki otuz dört G L altı bin sekiz yüz kırk bir plakalı cip kontrolden çıkarak otobüs durağında bekleyenlere çarptı. Hızını alamayan araç önce aydınlatma direğine, sonra kırk bir M sekiz bin kırk dört plakalı yolcu minibüsüne çarparak durabildi. Yaşanan olay sonucu altı kişi yaralandı. Çevredekilerin bilgi vermesi üzerine kaza yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri gönderildi. Çevredeki vatandaşlar hasar gören aydınlatma direğini yaralıların üzerine düşmemesi için bir süre tuttu. Kazada yaralanan S Ö, Y T, Y A, A A, A K ve M M Y sağlık ekiplerince çevredeki hastanelere kaldırıldı. Sürücü ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi.